İzlediğinizi çekiyor. Hem de yakın plan yüzünüzü. Bunu niye söylüyorum? Dalıp gitmeyin. Çünkü oluyor. Baba bizi seyrederken parmağı da sokmuş böyle. Ekranda görüyor kendini, anlayamıyor. Çıkartacağına sokuyor gidiyor yani. Bir sonuncusu, 2,5 saat boyunca burada beraberiz. 2 saat boyunca. Dışarı çıkmak kesinlikle yasak. Çıkanlar döndüklerinde yerlerini bulamıyorlar. Bir daha herkes ayakta yakalanıyor. Hamile bayan var mı? Yok. Hamile olduğunu düşünen var mı? Yok, tamam. Hamile bayan varsa çıkabilir. Hamile kalmak isteyen varsa çıkabilir. Sıkıntı yok. Doktor varsa çıkabilir. Var mı hamile bayan orada? Var mı? Ha yok, fotoğraf çektiriyorsunuz. Var mı? Böyle kaldım bile ya. Doktor varsa çıkabilir. Onun dışında çok sıkışan olursa kameranın çekmediği bir sırada salsın gitsin, sıkıntı yok. Yani oradan akıp gidiyor zaten öyle. Herkese iyi yayınlar diliyorum. Güzel bir program olsun inşallah. Alkışların en büyüğünü 20 senelik Beyaz Şov Orkestrası istiyorum efendim. Buyurun.